Oğlum uçak modunu alıyorum.
Dur. Ne yaptın ya?
Dur geri alıyorum. Of. Oha.
Tek başıma otlanıyordum. Bir de baktım kasap üzerime doğru geliyor. Aman tanrım dedim.
Çal keke çal.
Arabayı boş ver oğlum, sana bir şey oldu mu?
Trakyalı baba.
Kız gibi arabanın amına koydun, ölmeden gelme, pamuğu ben tıkayacağım sana.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Samsung bu. Sağ ol ya, bana dokunuyor da bir kolonyanı alırım.
Tamam Şükran teyzesi, veriyorum. Veriyorum.
Teyzeciğim hayırlı bayramlar.
Dur bir arayayım şunu, bakayım ne istiyormuş. Minnoş, et mi istiyorsun balık mı?
Bu başkan takımı mahvetti ya.
Onu ikiye indirecekler abi.
Sen nereden duydun?
Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım senin önün.
Teşekkürler. Ne güzel çikolata, bir tane daha alsam ayıp olur mu acaba?
Bir tane daha alır mısın?
Yok.
Biraz da şöyle. Bir de şöyle kaldır bakayım. Bir de şöyle dur bakayım. Şöyle dur bakayım.
Senin zaten niyeti bozdun abi galiba ya.
Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up.
Yarışmacı bugün Yeteneksizsiniz Türkiye veda edecek. Yeteneksizsiniz Türkiye mi? Birisi uyarır bari.
Who let the dogs out?
Nutella keyfi. Bir bitmediniz amına koyayım. Biz de sevebiliriz. Çirkin kızlar da yer Nutella'ya.
Erkekler doğurabiliyormuş. Ben doğursam sorun olur mu?
Neden sen bu kadar cahilsin, gerizekalısın ya?
Bu vaziyetler hayra alamet değil de durdum. Düşündüm yine niye beni buldun.
Sen bizim kızımız olur musun lan? Sen kimin kızısın? Anne bu kimin kızı ya? Bu üst komşunun kızı mı? Lan nerede geldi buraya karış?
Bu oldu mu?
Hayır ya, çok kötü.
Peki ya bu?
Çok kötü.
Peki bu ikisi?
Manyak mısın ya?
Alo. Alo. Neredesin?
Yataktayım.
Oh yeah.
Islandım.
Ne oldu amucu?
Ne bakıyorsun lan?
Vurdurtma lan kendini.
5 dakika sonra. Abi bir ara verin döversiniz yine.
Bir sigara içeyim abi.
Peki en son ne zaman seviştiniz?
Nereden anladınız? Yarım saat önce.
Anne bir tane Vine fikri bulsana, çok komik olsun.
Ha, Vine fikirlerini ben bulayım, sen fenomen ol. Hadi lan.
Dede bayramın kutlu olsun. Bayramın de... Neyse tamam dede, siktir et, sonra konuşuruz.
Para yok lan, ne kurbanı?
Kurban olurum kardeşim sana.
Ayrıldık be abi. Tarzlar uyuşmuyor. Dıştan güzel ama babaanne donu giyiyor. Ben ne yapayım, paçalı don mu giyeyim?
Google, bu şarkı neydi?
Bayanlarda, bizde.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi?
Hayatım bir fotoğrafımı çeksene ya. Çekiyor musun?
Hı hı.
Abi kurban vahşet ya.
Ece ile nasıl gidiyor?
Arkadaşız abi, aramızda bir şey yok.
Sen onu değil de o seni arkadaş olarak görüyor değil mi?
Evet.
It's not about the money, money, money. We don't need your money.
Arabamdan be salak.
Senin miydi kız?
Emre'nin de karı kızla hiç alakası yok. Yürürken yerden başını kaldırmaz bak.
Kardeş gibiymiş la.
Şerefsiz.
Aferin, sen Goldie'nin oğlu musun? Bayramın mübarek olsun. Öpme öpme öpme. Al bakayım al, adettendir.
Yalnızlığım dibini gördüm, orada demlen.
Güzeller içinden bir seni seçtim. Senin de götün kalktı ulan. Götünüz mü kalktı oğlum?
Yes, it is expensive hocam. Expensive dedi ya. Stupid Angus. Sır.
Fakirler.
İyileşecek miyim doktor?
Zenginler.
İyileştir lan, iyileştir. I love you. I love you. I love you.
1, 2, 3.
Merhaba, ben Serkan. Bu da benim çakma sesim.
Mahmut Beyciğim, ne yaptınız? Kestiniz mi kurbanı?
Kestik kestik.
Mis gibi de koktu ha.
Daha pişirmedik.
Ha?
Başın sağ olsun oğlum.
Baba, babacığım. Peki ben bunu Fidan'a nasıl söyleyeyim?
Antep'in hamamları sallanır külhanları.
Akbaş vitesi bire geziyoruz aheste.
Güzel bakmıyormuşum. Benim bakışlarımdan etkilenmeyecek kadın lezbiyendir. <laughs>
Yiyin, kudurun, için kudurun.
Ayağında bu mu olsa verirdin, bu mu olsa verirdin?
Ay yok, ben gelmeyeceğim. Yalnız bir dakika. Yeter ya.
Kati Upton'un cicikleri füze gibi abi. Amerika'dan bir koy İran'ı vurursun.
Adını dağlara yazdım ya.
Saçlarım ipek gibi koku.
2 haftadır ıslak mendille duş alıyoruz. Çıkın. Bak birbirimizi kaybetmiyoruz. Yakın yürüyelim.
Yıkılır her
Akın neredesin? Hayır.
Adını ne koydunuz?
Oğuz.
Oğuz. Kur'an'da da yeri yok.
Oğuzu billahi mineşşeytanirracim.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin
Acun abi merhaba, ben Almanya'dan katılıyorum. Eğer 3 evet alırsam bir dahakine Fransa'dan kalkıp geleceğim abi. Nasıl?
Bana gel bebeğim gel gel.
Kim? Ben mi? Sen gelme ulan ayı.
We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun. There she goes, looking like a star, with her body shaped like a rock guitar.
Meşalesi verdin mi? Hadi Allahu Ekber!
Bu kadar parayla şey bile çekilmez.
Ne çekilmez?
Niye?
Abim yolda ne horladın ya? Kim? Ben.
Yok canım.
Neredesin aşkım?
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Kahretsin, arabamın anahtarını bulamıyorum ya.
İyi de senin araban yok ki.
İyi de senin araban yok ki. Biliyorum. Niye benim arabam yok ya? Niye benim arabam?
Watch out for this, I my best lyrics. Mash up the place, push you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list.
Ne haber lan? Anana sor. Efendim? Validen de senin gibi göt veriyor. Ne diyorsun oğlum ya? Çok güzel şarkı.
Bayramda sevmediğim bir misafir gelince ben.
Ben akşam arkadaşlarımla buluşacağım, geç geleceğim.
Ya ne demek geç geleceğim ya?
Ne var ki bunda
Hocam. Ya ne oynası ama ya?
İyi bayramlar.
Çok şükür bin şükür seni bana verene.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Kilomu verdin sen. Ben de verdim. Ama özel günümdeyim. Şişkinlik yaptı, anlaşılmıyor.
Kardeş ateşin var mı?
Only you.
Ne yapıyorsun? Amına kop.
Anne ben bir karar aldım. İntihar edeceğim.
Sus gerizekalı. Babam diyorsa öldürür.
Anneanne karnım acıktı.
Tövbe bismillah.
Geldi o işten beni bana alıştıran seni yavşak eniş.